Ha, geçen benim kızım gibi yanaklarımı tutuyor. Sen büyüdün de başkan mı oldun diyor bana. Gel, gel güzel. Başkanım. Başkanım. Dur, dur al al bakayım gel, gözlüğün düşmesin gel.
Çekenler müsaade etsin arkadaşlar.
Gel, gel kızım, gel, gel. Gel ya bir müsaade et. Gel. Gel. Ha. Ha. Hadi bakalım. Kim o resimdeki yakışıklı adam?
Hazır. Hazır mı?
Hazır.
Başkanım yolunuz açık olsun.
Sağ ol canım. Babam, babam mıydı oradaki fotoğraftaki?
Siz.
Okuyor musun?
Evet.
Nerede?
Abdullah Üniversitesi.
Öyle mi? Başarılar diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Kadınlar çağ. Ben şantiyelerimizde çok kadın görüyorum bu ara. O kadar mutlu
Görüyorum, takip ediyorum.
Kardeş biraz sağa kay.
oluyorum ki.
Biraz sağa kay.
Yolun açık olsun.
İnanın ben de destekleriniz için bir o kadar mutluyum.
İnş, İnşallah bir gün yollarımız kesişir. Beraber çalışırız.
Umuyorum. Çok teşekkür ederim Name.
Adın ne? Name. Hadi bakalım. Yolun açık olsun. Güzel.
Çıktı abime.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Kendisi teşekkür etmemi istedi özellikle.
Tamam, ne güzel. Bahtı açık olsun.
Size çok çok teşekkürler başkanım.
Zihni açık olsun.
Çok teşekkürler.
Aslanım benim. Sağ ol. Ziyarete geldim. Bir yakının mı var?
Evet. Zadeler dedelerim olur.
Hangisi?
Buralar zade, şeyh zadeler var ya.
Hmm, güzel. Ben de şimdi gördüm İmamzade diye bir. Evet, ben de İmamoğlu'yum. Dedim bakayım akrabamız sayılır. Bir dua edelim.
Çok girme hocam.
Sağ ol. Ben de size kurban. Sağ ol anacığım. Ben onun oğlunu ziyaret etmiştim burada. Daha sonra aldı geri götürdü. <laughs> Akrabam diye aldı İstanbul'dan buraya getirdi.
Başka başkana bir müsaade.
Şey, e, burada tabii İmamoğlu ailesi kalabalık var biliyorum.
Başkanım buyurun. Buyurun başkanım.
İmamoğlu sucukları vesaire böyle.
Akrabalık yok ama.
Yani şöyle Nazım Bey de Allah rahmet etsin. Üç sene önce öldü. İstanbul'da geldi beni buldu. Akrabam diye buraya getirdi. Yemek yiyoruz. Sabah başkanımı anlattı. Annesi bizi ağırlıyor. Kayseri'de güzel bir evleri var. Yemek yiyoruz. Şimdi yerken diyor anne aynı ben bak diyor. <laughs> Tamam mı?
Güzel.
Böyle güzel bir şeyimiz var. Ne güzel ilk belediye başkanıymış İmamzade Mehmet Bey.
Seçimle.
Allah evet evet, evet ilk seçimle gelen.
Seçimle gelen yalnız.
Allah gani gani rahmet eylesin. Bütün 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 e, hizmeti geçen güzel insanlara e, Lillahi Teala Fatiha.
Allah mekanı cennet etsin. Allah kabul etsin.
Evet. Anacığım Allah'a ısmarladık. Ellerini etsin. Allah akıl versin. Allah sağlık versin. Bütün güzel dualarımı ama duam kabul olur yani. Gerçekten iyi olacak. Onları da iyi edeceğiz.
Buyurun.
Allah rızası için.
Hep birlikte çok güzel olacak. Hiç endişen olmaz.
İnşallah Allah rızası.
Devam.
Başkanım hoş geldin. Nasılsın?
Özür dilerim. Devam edelim.
Tamam. Söyle adı ne? Ama yani hani buradan buraya, buradan oraya gitmesi, çalışması. Estağfurullah. Olacak inşallah.
Notumu alalım. Tamam, notumu alalım gene bakalım ne yaparız. Gençler. Aynen öyle, aynen öyle. Çok üst üste gelmeyelim. Hadi bakalım. Enerjiniz hep yüksek olsun ona göre. Sağ olun. İyi ki varsınız. Hoş geldin. Sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Hayırlı cumalar. Allah kabul etsin. Etme. Onun sorumlusu biz değiliz biliyorsun. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Başarılar dileriz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
Vallahi bir Kayseri toplantısı yapıyoruz.
İlk ziyaret mi Kayseri'ye?
Yok, benim daha önce çok geldim. altı yedi kez geldim.
İyi, iyi. Biliyorsunuz, tanıyorsunuz Kayseri'yi.
Biliyorum dostlarım var. Akraba bildiklerimiz var. Var yani. Çok insan var tanıdığımız.
İyi bakalım, iyi bakalım. Hoş geldiniz.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah zor zamanları atlatırız.
<clears throat> Her şey atlatılır.
Biraz böyle, evet.
Biz ne günler gördük başkanım.
Öyle öyle.
Her şey olur.
Öyle. Ama işte tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki.
Aynı gemideyiz. İnşallah her şey güzel olur.
Para bizim, pul bizim, hayat bizim, yaşam bizim.
Diyorum ya, aynı gemideyiz. Aha.
Ee, işte ama hataları görmek lazım. Hataların düzelmesi lazım.
Ya tabii ki mutlaka inşallah her şeyin en iyisi olur, hayırlısı olur.
Yani sen dükkanının bereketini güzelleştirmek için bak ne güzel pırıl pırıl bir mekan açmışsın. Ürünleri iyi seçiyorsun.
Aydır İstanbul'dayız başkanım.
Ee, yani muhtemeldir ki yüzde seksen doksan ithal ürünü satıyorsun.
Ya tabii tabii.
Yani dolayısıyla saygılar.
Sağlık sektöründe, gözlük sektöründe şey yok.
Yani dolayısıyla birebir dövizle yaşıyorsun yani. Hani dövizle ürün maliyetlendiriyorsun.
Ya şöyle, bizim sektörde Almanya'da bunu dolarla alıyor, İspanya'da, Türkiye'de herkes bunu dolarla alıyor.
İşte yani dolar, euro neyse.
Aha, evet, evet, evet.
Dolayısıyla e, senin, senin, senin memle, memleketin insanı dolarla kazanmadığı için o kur farkı artınca insan onun altında eziliyor.
Zor zamanlar geçiyoruz doğru ama bu süreçte böyle geçecek İnşallah. Evet.
Senin de alışverişin azalıyor.
İşte bazen az kazanacağız, bazen çok. Ee, çok güzel bir ortamda değil ama olsun, olsun.
Tabii sen şöyle, şöyle bizim tabii yani kılına zarar, gel, zarar gelmeyecek yani.
Yine de memleket bizim. Ondan dolayı katlanacağız, sıkıntı yok. Aha.
Şuna katlanırız. Ee, zorluğu beraber aşmak için bu memleket altı yedi kez seferberlikle mücadele etti. Bu bazen savaş oldu, bazen ekonomi oldu, bazen siyasi oldu.
İşte soğuk savaş, sıcak savaş dediğimiz olaylar.
Ee, evet yani bunların hepsi yaşandı ama göz göre göre iş bilmeyene dükkan emanet edilmez.
Ya tabii liyakat önemli de.
Senin, senin iş yerin, senin iş yerin muhtemelen buraya alacağın insanın kılı kırk yarar karar verirsin.
Aynen öyle.
Ee, ekonominin başına ekonomiyi anlayanı koyacaksın. Efendime söyleyeyim, tarımın başına tarım anlayanı koyacaksın.
Liyakat dediğimiz olay.
Aynen öyle. Kurban olayım. Tek yolu siyaset boş.
Öyle görüşmek üzere.
Hayırlı işlerin olsun.
Ben de size başarılar dilerim.
Başarılar dilerim. Sağ olun, hep beraber. Güzel olsun her şey.
Siyaset kaliteli olsun.
Aa, kesinlikle.
Yani bir AK Parti seçmeni olarak mesela çok e, sizi burada misafir etmekten mutluyum.
Sorun yok. Ne demek? Ben, ben, ben sizin, ben, ben vatandaşa vatandaş gözüyle bakarım.
Çünkü siyasetin gerçekten kaliteli olması lazım. Ha? Öyle ya, siyasetin kaliteli olması lazım.
Kesinlikle. Zaten sizin hangi partiye oy verdiğiniz kimse ilgilendirmez sizden başka.
Ha? Ya sonuçta takım tutar gibi siyaset tutmuyoruz.
Olmaz. Olmaz. Yani şunu demek istiyorum.
Tarzınızı beğeniyorum ama dediğim gibi alınma güce, gücenmece yok.
Eyvallah.
AK Parti seçmeniyim.
Yok, yok, yok. Ben sana oy istemeye gelmedim ki senden.
<laughs>
Yani oy istemeye gelmedim ki.
Ama tarzınızı beğeniyorum, onu da söyleyeyim yani.
Şöyle, der, derdimiz şu. Geçenlerde bir televizyonda söyledim. Bugün ekonomide bir başarı olsun, elimle, elimi çatlayacak gibi alkışlarım.
Evet. Aynen öyle.
Ben iş adamıyım.
Tabii.
otuz sene, otuz sene iş, doğdum doğalı işin içindeyim. Yani dededen babadan.
Evet.
Yani ekonominin kötü olmasını isteyen bir vatandaş olmaz.
Olmaz, tabii olmaz.
Dolayısıyla hani bunu, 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 bunu çözmek zorunda tabii ki.
Tamamlayın ben. Hı.
Ve hani ama şunu yaparsak, e, sebebi başka yere kaydırıp, yani doğru sebebi bulup çözümle uğraşmazsak bu olmaz. Onun için e, yani şu anda ben gidişatı beğenmiyorum. Tercih edilen ekonomi yöntemini beğenmiyorum. Ortaya konulan e, bir takım prensipleri beğenmiyorum. Ben de ekonomi okudum. Ben de e, ekonominin kurallarını az buçuk biliyorum. İş yaşamını kenara koy.
Yo, iyi biliyorsunuz. Ben size az çok tanırım.
Sağ olun, o ayrı ama o ayrı ama beğenmiyorum.
İnşaatçı bir aileden geldiğinizi biliyorum.
Ben de diyorum ya Allah aşkına, yani bu iş, yani bir, bir konsey kurulur, istişare heyeti kurulur, tartışılır. Ben e, geçen iş dünyasına e, toplantıda dedim ki, iş dünyası susamaz. Kime? Herkese karşı. O parti gelir, bu parti gelir.
Tabii tabii.
Yani iş dünyasını yapmaz.
Kişiler gelir geçer başkanım.
Aynı iş dünyasını yapmaz.
Var olan, var olan vatandır.
Eyvallahçı olmazlar.
Yani her şey gelir geçer.
Eyvallah. İş dünyası niye biliyor musun?
Şimdi biz burada ilkokul, ortaokul, lise, üniversite her gün burada geçti.
Üreten, satan. Ya, ya.
Burası da yaklaşık otuz yıllık bir mağaza.
Belli. Belli.
Yani ilkokula gittiğimizde de buraya geldik. Üniversitede dersten çıkınca da buraya geldik. Abim de ben de. Ha tabii şöyle söyleyeyim, geçmişte çok iyi bilirim. Ciddi anlamda çok daha ekonominin kötü olduğu günlerde bilirim.
iki bin bir, bak iki bin bir
İyi olduğu günlerde bilirim ama şu bir gerçek ki bazen az kazanacağız, bazen çok kazanacağız.
o ayrı. O ayrı. O ayrı. O ayrı.
Eleştirecek miyiz? Eleştireceğiz.
Tabii.
Takdir edeceğiz.
O bizim şu anda bak şu anda, şu anda, şu anda dediğim şey zaten düzelsin.
Takdir edeceğiz.
Bak niye düzelsin?
Tabii aynen öyle.
Sadece Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinde Kasım ayında ben bütçe sundum.
Hı hı.
Bu hafta bütçe Kasım ayında bütçe sundum.
Az çok takip ediyorum, çok olmasa da.
İnanın şu anda bütçeyi aldık. Yaklaşık yedi milyar farkı var.
Dövizden.
Geçen hafta beş milyardı.
Buradan dolayı. Evet.
Niye?
Buradan dolayı bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii kur artı fiyat artışları, sadece kur değil ki.
Tabii, tabii.
Şimdi mesela asgari ücret açıklandı, onun da etkisi olacak. Anlatabildim mi?
Tabii enflasyona bir etkisi olacak tabii.
Tabii enflasyona etkisi olacak. Yani bizim şu anda üç haneli enflasyonu görmemiz kapıda. Kapıda yani, bunu bilelim. Yani bugün sana desem, bana desem, kime desem yüzde yirmi bir enflasyon var.
Ama işte
Aldatmayalım kimseyi.
Yani un üç kat artmışken ben ben hesap yapıyorum.
Şunu, şunu da işte şunu, şunu, şunu da pardon şunu da işte biliyoruz ki işte bizde mesela tamam şu anda doğru enflasyon rakamları yüksek.
İstanbul'da yüzde elli yedi. elli yedi.
İşte kötüyle kıyaslanmaz aslında da hani yüzde doksan, yüzde seksen enflasyonlu günlerde gördüğümüz için.
Güzel dostum. Bak güzel dostum bak. Bu bir tercihti bir zamanlar.
İyi, ha, tabii.
Yani hep şöyle, yani büyüme istiyorsan enflasyon şart. Hani böyle ekonomi kuralları tartışıldı.
Doğru doğru.
Ama bu ülke bir aks tercih etti mi? Bak iki bin bir krizinden sonra şöyle enflasyonla aşağı inen bir dönem tercih edildi ve tek haneleri gördü bu ülke.
Aynen.
Bir süre alıştı mı? Alıştı.
Alıştı.
Güzel bir şey mi? Güzel bir şey. Takdir etti mi millet? Etti. Etti, etmesi oy vermez.
Tabii.
Yani yüzde altı, yedi, sekiz vermez değil mi? Verdi.
Tabii.
Ama bak şu anda takdir edilecek bir durum yok. Bak ekonomide takdir edilecek bir durum yok.
Yani şu anda çok her şey güllük gülistanlık diyemeyiz.
Yani bak güllük güzel zaten diyemeyiz.
Eyvallah. Diyemeyiz.
Takdir edilecek bir durum yok.
Ha, diyemeyiz.
Yani şöyle diyelim. Efendim dünyada da kriz var. Biz onu da biliyoruz.
Ama ben şahsım adına da vefasız olmak istemem. O da var.
Üstadım bak. Bak ben, ben size bir şey söyleyeyim.
Anlatabiliyor muyum?
Bu e, vefa e, kişiyedir, efendime söyleyeyim kurumadır.
Sizin için de geçerli bu.
Hayır, hayır.
Size de vefasızlık etmek istemem.
Ya yapılan, hayır yapılan bir şeye dönüp vefanız vardır.
Anlatabiliyor muyum? Aha.
Buna saygı duyarız. Başka bir şey diyemeyiz. Ama yani yanlışa bile bile lades denmez.
Ya tabii ki biz de eleştireceğiz, eleştireceğiz, takdir edeceğiz.
Denmez yani. Denmez. Ha buna, evet, buna şunu demek istiyorum.
Ha? Sizin için de geçerli.
Tabii ben babamla otuz sene hiç önemli değil.
İstanbul'da yaşamıyorum, İstanbul'da yaşamıyorum ama ya, sizin de mesela yaptığınız güzel şeyleri alkış, alkışlarız.
Ya eyvallah. Eksik şeye, kötü şeye eleştirirsin.
Tabii eleştiririz. Tabii tabii tabii.
İsminizi soralım.
Tamer, eyvallah.
Tamer Bey. Bak ben otuz sene babamla ortağım. Üç tane de amcamız ortaktı. Onlar ayrıldı. Şimdi babayla e, baş başa ortağız. altı yedi sekiz senedir. Ben babamla otuz sene hep münakaşa ederek ortaklık yaptım. Münakaşa şu. Babam bu doğru. Hayır yanlış. Babayla münakaşa edilir mi kardeşim yani? Hani, ve hayır.
Kuşak çatışması, e, olaya bakış açıları farklı.
Hayır. Hayır şöyle yani ticareti tartıştık.
İşte
Şu arsa değerli ya. Bana göre değil.
kim haklı çıktı başkan?
Şurası.
Babam siz mi?
Tartıştık. Hayır tartıştık. Allah razı olsun.
Biz de babamla tartışıyoruz da onu mu dinleyelim, biz onu dinlesin.
Hayır Allah razı olsun. Allah razı olsun.
<laughs>
Hani doğru bildiğine doğru dedi ve bize yol verdi yani. Hani ben onun hakkını yiyemem. Karadeniz'i kolay kolay e, kasanın anahtarını evlada teslim etmez. Bizde tersi.
Kayseri'de, Kayseri'de öyle.
Biraz saygı öyle mi? Aynı mı? Ha?
<laughs>
Ben, ben, ben yirmili yaşlarda kasanın anahtarını verdi bize.
Biz de yalnız hep babam haklı çıkıyor. <laughs>
Gözden geçir. Amcaya selam hürmet.
Tabii
Amcaya selam hürmet. Yani şey, e, hani şunu şunu söyleyeyim. Hani babam, babam diye demiyorum. Senin de baban saygındır.
tabii tabii.
Ama hani bir noktadan sonra doğruya doğru dedi.
Tabii tabii.
Ama çok münakaşa etti.
Babam da hakikaten bizi, babam bizi çok dinlerdi.
Vazgeçmedik. Ee, ne?
İşin sonuna baktığımız zaman hakikaten hep haklı çıkıyor.
Ama o zaman güzel bir şey. O zaman güzel bir şey yani.
Okulda öğrendiğimiz tüm teori, pratik her şeyi birleştiriyoruz başkanım.
O zaman güzel bir şey.
Babam kadar tecrübe olmuyor.
Tamam ama bazen zaten bu işin şu, şu yılları sen buraya harcamışsın. Bunu okuldan alabilir misin? Mümkün değil.
Evet, kesinlikle.
Ben diyorum zaten benim hayatımın en sıkı okulu ticarettir.
Evet.
En sıkı okulu yani hayatta oradaki müşteri, ben Kayseri'liye de daire sattım. Bilmem işte Maraşlı'ya da, Antepli'ye de, Vanlı'ya da, herkese yani. Orası muazzam bir insan tanıma yeri. İnanır mısın? İkincisini siyasette tattım. İyi değerlendirirsen. Her yere girdim. Herkesle konuştum. Herkesi dinledim. O beni dinledi.
Diyorum ya, ön yargım yok asla.
Ben onu dinledim. Allah razı olsun.
Ön yargım yok.
Zaten onu yıkarsak var ya, yani sizin için demiyorum, toplumsal olarak yıkarsak var ya, büyük bir iş başarırız.
Ee, yeter. Ön yargım yok. Niye olsun ki ya? Aha. Evet. Evet. İnşallah.
Şu ön yargı e, yani gerçekten kötü bir zehir.
Ön yargı tabii. Ön yargı en tehlikeli şeydir. En tehlikeli şeydir.
E, yani insan insanı tanımadan.
Başarısız olmamızın tek sebebi ön yargıdır.
Öyle, öyle. Bir, bir kısım konular var, biraz evrensel değerleri içeriyor.
Sayın Başkan.
Onları hep beraber çözmemiz lazım.
İnşallah.
Sayın Başkan.
Kamer Bey, hayırlı işlerin olsun. Allah utandırmasın.
Biz dediğim gibi aynı gemideyiz.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Cumhurbaşkanı olmak istiyor musunuz?
Ya bu böyle bir şey istenir.
Neden?
Ya böyle bir şey, böyle bir şey istenir mi yani?
Yakıştırılır mı? Yakıştırılır.
Mil, bak, böyle bir şey de istenmez.
Adaylık istiyor musunuz?
Bak böyle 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 büyük bir böyle büyük meseleler böyle büyük meseleler halk tartışır, tartıştırır.
Sorumluluk alınmaz alınsa
Sonra gelir o işin yetkili kurumları, kurulları tartışır. E şu anda da bir ittifak heyeti var, tartışacak, vatandaşı dinleyecek ve doğru bir karar verecek.
tabii.
Yani bu şöyle bir şey değil. Yani ben bu dükkanı satın almak istiyorum diyebilir beyefendi yani aldığı zaman.
İçimizden geçenler konuşuyoruz.
Ama o başka bir şey, bu başka bir şey yani.
Tabii ticaretten farklı bir şey.
Yani onun için işini en iyi yapan, işini en iyi yapan en faydalı insandır.
Başkanım dediğim gibi vatan en iyisi, vatan en iyi sevendir.
En faydalı insan.
Başkanım dediğim gibi aynı gemideyiz.
Sayın Başkan peki
Herhalde.
Çok başarılar dilerim.
Amin cümlemize.
İnşallah el birliğiyle.
Benim